Merhabalar. Bu videoda sizlere Voki'den bahsetmek istiyorum. Voki bir Web iki nokta sıfır aracı. Biz Voki yardımıyla animasyonlu sunumlar oluşturabiliyoruz. Diğer Web iki nokta sıfır araçlarında olduğu gibi web tarayıcımız açıkken adres çubuğuna geliyorum ve buraya voki nokta com yazıp Enter tuşuna basıyorum. Ee, diğer Web iki nokta sıfır araçlarında olduğu gibi Voki'de de kayıt olmamız gerekiyor. Bir elektronik posta yardımı, posta adresi yardımıyla ve kayıtlı olduğumuz bu, e, elektronik posta yardımıyla da oturum açmamız gerekiyor. Diğer Web iki nokta sıfır araçlarında nasılsa bundaki kayıt işlemleri de aynı şekilde bir özelliği yok. Bu nedenle o kısımları videoya almadım. E, tabii ki ben daha önceden kayıt işlemini gerçekleştirdim ve kayıtlı olduğum elektronik posta adresiyle de Voki'ye girdim. Voki nokta com yazdığımız zaman sayfamız bu şekilde açılıyor. Şuradan Türkçe, İngilizce seçebiliyoruz, e, buradaki içerikleri. Fakat, e, buradaki birebir çeviri amacına uygun çeviri olmayabiliyor. Bu nedenle de zaman zaman İngilizcesi neymiş diye bakmanızda fayda var. Voki sayfasına girdiğiniz zaman böyle bir sayfa çıkıyor. Benim videoyu hazırladığım zaman da tabii ki zamanla güncellenecek ve buradaki içerikler değişebilecektir. Buraya girdiğinizde bakın dört tane seçenek var. Ee, yaratıcı seçeneği, işte create dediğimiz şey pardon sunucu dediğimiz bir bölüm var. Sınıf dediğimiz sınıf yönetiminin yapıldığı bir bölüm var. Bir de sosyal medya boyutu var. Diğer Web iki nokta sıfır araçlarında olduğu gibi bir kısmı ücretli, bir kısmı da ücretsiz bu uygulamaların. Ee, geliştirici dediğimiz kısım, create dediğimiz kısım tamamıyla ücretsiz. Fakat kısıtlamalar var tabii ki. Bir öğrenci için sanıyorum, şey bir sınıf için beş tane öğrenci için olması lazım. Ee, tabii ki belli bir fiyat karşılığında bunların tamamını açabiliyorsunuz ücreti karşılığında. Ee, burada da deneme süreleri belirtilmiş. O deneme süresi içerisinde deneme hesabı açıp bunları kullanabilirsiniz. Hemen altında bakın Voki ile öğretim diye bir kısım var. Burada farklı branşlardaki, e, alanları Voki ile nasıl yapacağınıza ilişkin örnek dokümanlar var. Elementary dediğimiz temel eğitim kısmı burası. Math, matematik, science, fen bilimleri, e, sosyal çalışmalar ya da sosyal bilgiler diye belirtebiliriz. Fakat burası çok geniş bir alan değil. Ekonomiyle falan sınırlı galiba. Foreign language, yabancı dil eğitimine ilişkin Voki'de neler yapılabileceğini örneklerle göstermiş. Bunları inceleyebilirsiniz. Bakın buraya girdiğiniz zaman ne yapabiliriz? Ee, bir ürün oluşturabiliriz, bir animasyon oluşturabiliriz. Bunu bağımsız oluşturabileceğimiz gibi, e, bir sunum içerisinde de kullanmamız mümkün. Bakın Create kısmına girdim. E, tıklattığım zaman hemen sayfam açılacak.
Bakın daha önceden hazırlanmış bir e, animasyon vardı. Hemen bunu silip yeniden oluşturayım. Evet. Buraya girdiğiniz zaman e, Create ekranı şu şekilde, animasyon e, oluşturmak istediğiniz zaman karşınıza çıkan ekran bu şekilde. Hemen yeni oluşturmak düğmesini tıklatıyorum ve e, animasyon oluşturabileceğim ekran karşıma geliyor. Sayfa açıldıktan sonra hemen göreceğiz. Şimdi sol tarafta e, bir sayfa açılacak. Evet, sayfamız açıldı. Bakın şu şekilde ekranın sol tarafında e, bileşenler var. Neler yapabileceğimiz gruplandırılmış. Burada her seferinde değişen bir animasyon var. Bunun üzerinde işlemler yapacağız arkadaşlar. Tabii ki buradaki karakter size uygun bir karakterse onu da kullanabilirsiniz. Mesela siz bir kedi karakteri kullanmak istiyorsanız bakın bir de kedi çıktı. Hiç başka bir karakter aramaksızın işleminize devam edebilirsiniz. Bu sizin çalışma sisteminize kalmış bir şey. Peki diğer karakterleri görmek isterseniz ne yapacaksınız? Bakın şurada ki bölüm karakterleri gösteriyor. Burayı tıklattığınız zaman hem gruplara ayrılmış şekilde hem de bütün karakterlerin sıralandığı bölümler var. Bakın her bir bölümde zaten fotoğraflardan da e, anlayabilirsiniz, resimlerden de. İşte burada hayvan karakterleri var. İşte burada e, animasyon karakterleri var vesaire gibi buradan görebiliyorsunuz. Tüm karakterleri bir arada görmek isterseniz en başta bakın tüm karakterler yazıyor. All characters. Bu düğmeye tıklatmanız gerekecek. Bakın tıklattım. Ve burada sağ üst köşesinde yıldız işareti olan karakterler ücretli olanlar. Bunlar zaman zaman değişiyor arkadaşlar. Bazen e, ücretsiz olan ücretli olabiliyor. E, duruma göre değişiyor. O anda hangisi ücretsizse onu kullanmanız gerekir. Yok ben tabii ki ücretli kullanıcı olmak istiyorum dediğiniz zaman da bunu da yapmanız mümkün. Ben özellikle hep videolarımda da söylüyorum. Eğer bir proje yönetiyorsanız, projenizin bir bütçesi varsa bence ücretli uygulamalar e, işinize çok yarayacak olan Web iki nokta sıfır araçların ücretli kullanıcısı olmanızda fayda var. Evet, bunu açtıktan sonra ücretsiz uygulamalardan seçeceğim bir tane. Bakın burada tanıdık karakterler var. Donald şey, e, Barack Obama var. Keza burada Bill Clinton var. Biraz aşağılarda <clears throat> e, bakın Donald Trump var. Mesela bunu seçmiş olalım. Donald Trump animasyonu yapacağım mesela size. Bakın bunu seçtim.
Bakın Donald Trump geldi. Ondan sonra arkadaşlar şuradan e, karakterler belirleyebiliyorsunuz, aksesuarlar belirleyebiliyorsunuz. Şurada da arka fon var. E, arka fon belirleyebiliyorsunuz. İşte burada renkleri belirleyebiliyorsunuz. Buradaki saç rengi, göz rengi belirleyebiliyorsunuz. Burada da seslere girebiliyorsunuz. Hemen arka fon belirleyelim. Bakın buraya girdik. Mesela şu anda e, uygun bir şey seçmiş olalım. Paris var. Şurada bir Amerika'ya uygun bir karakter var mı diye bakınıyorum ama her seferinde değişiyor. Ha, şu şu. Evet, buldum. Evet. Bakın e, Beyaz Saray'ın önünde olduğunu varsaydık. Bir art alan belirledik. Buradaki art alanın tümünü üzerine tıklatarak seçebiliyorsunuz. Şuradan aksesuarlar belirleyebilirsiniz. Mesela ona bir gözlük verebiliyor muyuz? Bakın gözlük verdik. Şu gözlüğü taktıralım mesela, şöyle bir gözlüğü seçebilirsiniz. Veya şuradan gözlüğü kaldırabilirsiniz. Şuradan şapka seçebilirsiniz mesela. Ee, şapka örneği. Ha, burada öyle bir tuhaf bir şey verdi. Başka bir aksesuar vermiyor. Vesaire. Olayı anladığınızı sanıyorum. Ee, bunu seçtikten sonra e, aksesuarların kullanımı bu şekilde oluyor. Ne bileyim, bakın buradan bıyık, ha, bıyık kapalıymış. Her neyse. Efendim e, şuradan ten rengine ilişkin bir takım düzenlemeler yapabilirsiniz. Mesela bakın şurada dudak rengini mesela daha koyu yapabilirsiniz. Veyahut da şuradan göz rengini değiştirebilirsiniz. Bakın şuradaki kareler yardımıyla yeşil, mavi, şöyle kahverengi seçebilirsiniz mesela. Şuradan ten rengini seçebilirsiniz. Mesela zenci yapalım mesela şöyle. Nasıl görünüyor? Zaten korkunçtu, daha korkunç oldu. Şu şekilde seçebiliyorsunuz. Şuradan saç tipinin saç rengini belirleyebiliyorsunuz. Vesaire. Ee, sanıyorum olayı anladınız. Ee, başka ses verebiliriz. Ses e, kısmına giriyorum. Arkadaşlar burada ses için dört tane alternatif sunuyor bize. Birincisi bir metin hazırlayabiliriz. Bu metni şu kutunun içerisine giriyoruz. Ve altı yüz karakterle sınırlı altı yüz karaktere kadar bir şeyi e, dilediğimiz seste, dilediğimiz dilde seslendirebiliyoruz. Gerçekten çok fazla ses var. E, bunun için bu metni buraya yazmamız gerekiyor. Veyahut da kendimiz seslendirme yapabiliyoruz. Bakın metin kısmına geldim ve buraya yazdım. Merhabalar, ben. Tabii okunduğu gibi yazacağım ki doğru Türkçe yapsın. Ee, Donald Trump. Hepinize iyi günler yazdım bakın. Ondan sonra bunu okutmak istediğimiz zaman şuradakine veya şuradaki play düğmesine basmam yeterli. Yeri gelmişken söyleyeyim. Biliyorsunuz ben videolarımda genellikle bu tarz metinleri Word'de hazırlayıp buraya yapıştırıyorum. Ancak Voki'de bu uygulamayı kabul etmiyor. Bu nedenle ne yazacaksanız, ne söyletmek istiyorsanız bunu bizzat klavyeden girmeniz gerekiyor. O nedenle yazdım. Şuradan bakın dilleri seçebiliyorsunuz. Ben kolaylık olsun diye buradan bakın birçok dil var. Türkçe için en altta Türk yazan kısma giriyorsunuz. Ve buradan bakın e, karaktere ay
Merhabalar, ben Donald Trump. Hepinize iyi günler.
elli günler dedi. Niye öyle dedi? İyi günler demesi lazımdı. Bakın şuraya girdiğimiz zaman şu erkek karakteri, şu Eymen ve Kerem erkek karakteri, Aylin, Zehra ve Zeynep de kadın karakterleri, kadın seslerini veriyor. Mesela biz buna erkek sesi vermiş olalım. Ee, bakın hemen e,
Merhabalar, ben Donald Trump. Hepinize iyi günler.
birazcık dijital bir ses çıkıyor ama e, yoklukta iş yarar. Ama ben böyle durumdayken bunun yerine kendi sesinizi kullanmanızı her zaman için öneririm. E, o nasıl oluyor? E, kadın sesini anladık. Bakın burada eğer masal veya çocuk sesleri kullanmak isterseniz bunların çocuk sesleri var mesela Aliciğim ve Fatoş gibi. Bakın ses, çocuk sesi nasıl çıkıyor bir de onu göstermiş olayım size.
Merhabalar, ben Donald Trump, hepinize iyi günler.
E, biraz daha bakın Türkçe daha iyi oldu. Eğer buradakini beğenmediyseniz bunu silip şuradan kendiniz kendi sesinizi kaydedebilirsiniz. Mikrofon kaydını seçiyorum ve başlıyorum. Bakın merhabalar, ben Donald Trump. Hepinize iyi akşamlar dedim. Mesela bakın hemen kaydediyor. Sesi dönüştürüyor. İşlemi tamamladıktan sonra da ses kaydını getiriyor. Bakın şimdi dinleyin. Bakın merhabalar, ben Donald Trump. Hepinize iyi akşamlar. Gördünüz mü? Ee, kelimelere göre ağız hareketleri birebir e, senkronize olabiliyor, eş zamanlı olabiliyor. Bu da güzel bir şey. Özellikle uygulamalarınızda bunu kullanabilirsiniz. Hemen yanındaki telefon işareti telefon kaydı için geçerli. Bu e, tabii telefon numarası vesaire istiyor, doğrulama falan istiyor. Bunu pek tercih etmeyin derim. Bilgisayarınızda kayıtlı olan bir metni, e, bir ses kaydını konuşturabilirsiniz. Bunun için Bilgisayarınızda kayıtlı olan ses kaydına ulaşmak için ses dosyasını şuradaki ses yükleme düğmesini tıklatın. M P üç, P C M, W A V ve V M uzantılı altmış saniye ile sınırlı gene dosyayı ulaşabiliyorsunuz. altmış saniyeden fazlaysa size altmış saniye üzerinde diye uyarıyor. Bu nedenle, e, karakteri, şey, ses kaydını bilgisayarınızdan alacaksanız buna dikkat etmeniz gerekiyor. Artı işaretine bastım bakın. Bilgisayarımda büyük harf kullanımına ilişkin doküman benim, e, altmış saniyenin altında hemen sesi yüklüyor diyor. Yükledikten sonra da hemen animasyonuma ilave edecek. Evet, bakın ses işlendi. Bakın şimdi benim başka bir videoda kullandığım bir video.
Türkçe tarihimiz boyunca pek çok dil ve kültürden etkilense de köklerinden hiç kopmamıştır. En kolay ders olması gerekirken pek çok öğrencinin zorlandığı bir derstir Türkçe. Bundaki ana etken okumayla başımızın pek hoş olmamasından kaynaklanıyor. Ayrıca toplum olarak dil bilgisi konularında da oldukça zorlanıyoruz. Büyük harflerin kullanımını öğrenmek yazım kurallarında çok önemlidir. Bu nedenle L G S'den Y K S'ye, K P S S'den görevde yükseltme sınavlarının hepsinde karşımıza çıkıyor. Genel bir ayrım olarak özel isimler tek varlıklara verilen isimler büyük harfle başlar. Cins isimler, varlıklara verilen genel isimler küçük harfle yazılır. Ama bu genel tanıtım, e, büyük harf kullanımı için yeterli değildir. O zaman geri kalanını bilelim ki sınavlarda başarılı olalım.
Evet, gördüğünüz gibi sesin kaydını da bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bu işlemi yaptıktan sonra kaydetmek için animasyonumuzu kaydetmek düğmesine tıklatmamız yeterli. Buraya bir isim veriyoruz. İşte Trump anim dedim. Çünkü animasyon diye var. Hatta iki diyeyim. Kaydetmesi kolay olsun. Ondan sonra da kayıt işlemini gerçekleştirmiş olacağım. Bakın oluşturduğum animasyon sesiyle birlikte şuraya play tuşuna bastığınız zaman bunu kontrol edebiliyorsunuz şu şekilde.
Türkçe tarihimiz boyunca pek çok dil ve kültürden etkilense
Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bakın şurada eğer ücretsiz kullanıcıysanız bunu sadece sosyal medyada paylaşabiliyorsunuz. Veyahut da e-posta yardımıyla linki gönderebiliyorsunuz. Onun dışında şurada yeşil yıldızlı olanlar ücretli kullanıcılar, aboneler için kullanılıyor. Ee, tekrar düzenleme yapmak isterseniz şurada düzenleyi seçiyorsunuz. Yeni bir animasyon oluşturmak isterseniz de yeni oluşturma düğmesini kullanıyorsunuz. Bir de burada sunum var. Voki size sunum yapma imkanı da sağlıyor.
E, Present diye bir e, sunum yazılımını kullanıyor. E, daha önceki eski bir yazılım bu. E, daha önceden bunu kullanmış olabilirsiniz. Buraya girdiğiniz zaman da arkadaşlar buradaki animasyon da dahil olmak üzere bir sunum için gerekli olan bütün bileşenler var arkadaşlar. Bakın karşımıza çıktı şöyle bir şey. Burada e, şuradaki seçenekler arkadaşlar, e, PowerPoint Templates özellikle acaba açılabiliyor mu diye denedim ama ücretli kullanıcılar için geçerli bu. E, ancak bunu kullandığınız zaman da PowerPoint'te bunu çalışabiliyorsunuz arkadaşlar. Biz gene free olan kısma bakalım. Bakın buraya geldiğimiz zaman burayı tıklattığımda buradan e, az önceki gibi bir voki oluşturabiliyorum. Bir animasyon oluşturabiliyorum arkadaşlar. E, hemen açılmasını bekliyorum. Evet, bakın daha önceki gibi yaptığı için e, burada hemen rastgele seçiyorum. Hemen karakterlerden seçmiş olayım. Ee, şöyle şöyle şöyle. Buradan bulmak zor olacak. Hemen şuradan daha kolay bulurum. Mesela e, şunu seçmiş olalım bu sefer de. Bakın bir e, kadın karakteri, bir kız çocuk karakteri seçtim. Bunu seçtikten sonra isterseniz buradan hemen ses kaydı kullanabilirsiniz. Hemen buradan daha önceden kullandığım bir ses seçeceğim. Ya da buradan yazayım. Şuradan yazalım. Merhaba. Benim adım Ayşe. Neymiş? Aylin'miş. Peki Aylin diyelim. Bakın. Gördüğünüz gibi yazdım. Hemen çalıştıralım.
Merhaba, benim adım Aylin. Nasılsınız?
Ha, şurada yanlış yazmışım da ondan şey okudu. Bir daha alalım.
Merhaba, benim adım Aylin. Nasılsınız?
Vurguda bir sıkıntı var. Zehra'nın uygulamasını
Merhaba, benim adım Aylin, nasılsınız?
Ha, bu daha iyi. O zaman şuraya hemen Zehra yapalım mesela. Zehra'ymış. Bir daha çalıştıralım. Bakın değişik.
Merhaba, benim adım Zehra, nasılsınız?
Burada da isim kötü söyledi. Neyse, olayı anladınız. Buradaki metni yazıyorsunuz. Bir saniye ile sınırlı. Bunu tamamlıyorsunuz. Bu tamamladıktan sonra save düğmesine basıyorum ve animasyonumun şey e, sunumun geri kalan kısımlarına geçeceğim. Bakın hemen şeyi yerleştirdi. E, şuradan
Bunu buradan boyutlandırabilirsiniz. Şöyle daha aşağıya bir yere alabilirsiniz. Şuradan döndürebilirsiniz. Neyse, niye olmadı anlayamadım. Evet, bunu yapabilirsiniz. Şuradan yazı yazabilirsiniz. Şuradan yazıyı şu şekilde yazma bu şekilde oluyor. Şuradan boyutlandırabiliyorsunuz. Şuradan yazınızın farklı bir şeyini verebiliyorsunuz. Mesela şöyle. Şu şekilde. Şuradan boyunu ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan yazının rengini ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan ne bileyim kırmızı seçelim mesela. Bak burada artalan rengi bu. Ee, şuradan kırmızıya kırmızı oldu ama şuradan arkadaşlar yazının ardalarını seçebiliyorsunuz. Şuradan beyazı seçtik. Ee, şuradaki düzenlemeleri biliyorsunuz zaten. Şuradan hizalamalar yapabiliyorsunuz. Şuradan madde eğimleri verebiliyorsunuz. Şuradan e, sağdan soldan içeri yazabiliyorsunuz. Sekme yapabiliyorsunuz. Vesaire. Ee, şuradan resim ilave edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan bilgisayarınıza kayıtlı olan bir resmi almak isterseniz mesela şuradan seçmiş olalım. Mesela e, şu resmi almış olalım. Bakın resmi seçtikten sonra resim ekle dediğim zaman bunu şuraya ekleyebiliyoruz. Ee, şuradan video ekleyebiliyorsunuz. Şuradan şekiller yapabiliyorsunuz. Daha önceden oluşturduğunuz şekiller var. Ee, mesela şöyle bir şey. Bakın. Şuradan bunun rengini değiştirebilirsiniz.
Şu şekilde bakın. Boyutlandırmayı ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan e, üst üste binmiş karakterler varsa, e, objeler varsa bunları düzenleyebiliyorsunuz. İşte üste hizalama, dikey hizalama, öne getirme, arkaya getirme, bir ileri getirme gibi seçenekleri yapabiliyorsunuz. E, bunları yaparken tabii ki silmek gerekirse bunları tabii ki silebilirsiniz. Şuradan çarpı işaretine basarak ortadan kaldırabilirsiniz. Şurası arka fon belirlemek için, e, ard alan belirlemek için gerekli olan seçenekler. Birçok seçenek var buradan. E, bunları belirleyebilirsiniz. Mesela eğitimle ilgili bir şey hazırlıyorsanız şurada mesela yazı tahtası e, uygulamaları var. Bunlardan mesela şunu seçebilirsiniz. Bunu seçtikten sonra Play Background. Eğer birden fazla slide varsa bütün slaytlara mı yoksa sadece seçili olan slayta mı bunu ayarlayabiliyorsunuz. Bakın Play Background diyorum. Gördünüz mü? Sayfamı şu şekilde ayarladı. Şu şekilde bunu mesela yapabilirsiniz. Şuradan bakın, sesi buradan da dinleyebilirsiniz.
Merhaba, benim adım Zehra, nasılsınız?
Gördünüz mü? Bu şekilde uygulamalar yapabiliyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan sonra e, yaptığınız çalışmaları tabii kaydetmeniz gerekecektir. E, şu neymiş? Ha, buradaki yüzey belirlemeye ilişkin şeyler var. Önemli değil. Kaydetme diyorum ve buraya hazırladığınız sunumu kaydediyorsunuz. İşte deneme sunumu dedim. Burada isterseniz bir takım açıklamalar yapabiliyorsunuz. Save düğmesine bastığınız zaman da sunumunuz kaydedilmiş oluyor. Ee, bakın sunumda çıkacak şimdi. Dediğim gibi diğer şey için burada da geçerli. Sunum için söylediklerim, şey animasyon için söylediklerim. Bakın sosyal medyada e, paylaşabiliyorsunuz linkini vesaire e, kullanabiliyorsunuz. E, indirebilmeniz için dediğim gibi ücretli kullanıcı olmanız gerekir. Sınıf ekleme ve e, diğer sosyal medya uygulamana ilişkin şeyler diğer sınıf yönetimine ilişkin bütün uygulamalarda olduğu gibi öğrenciyi ekliyorsunuz, öğrenci bilgilerini giriyorsunuz, öğretmeni ekliyorsunuz, ilişkilendiriyorsunuz. Bunlar diğerlerinden bir farkı yok. Hepsini buradan görebiliyorsunuz. Evet, bu videoda bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Umarım açıklayıcı olmuştur. Umarım çalışmalarınızda voki size yardımcı olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.